Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Microsoft Office Excel programında yıllık gider tablosu hazırlayacağız. Ben sizler için önceden bir tane hazırladım. Tablomuzu hazırladıktan sonra son hali bu şekilde olacak. Yıllık gider tablosu, aylar, kira, giyim, eğlence, çocuk ihtiyaçları, yiyecek, diğer ve toplam. Toplamda burada yazdığınız değerleri otomatik olarak aldıracağız. Tablomuz bu şekilde. Şimdi isterseniz bir tane yeni Excel e, dosyası açarak tablomuza başlayalım. Tablomuzda kaç tane sütunumuz vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane. Biz de o zaman buradan sekiz tane sütunumuzu seçiyoruz. Bunları seçtikten sonra sağ tuş tıklayarak burada e, birleştir, hücreleri birleştir nesnesine tıklıyoruz. Daha sonra yıllık gider tablomuzu yazalım. Burada aylar vardı. Daha sonra kira. Daha sonra fatura, giyim, eğlence, çocuk ihtiyaçları, yiyecek, diğer, toplam. Burada çocuk ihtiyaçları sizin de gördüğünüz gibi sığmadı. Excel'de e, bunu şey yapmanın, e, uzatmanın kolay bir yolu var. Buraya çift tıkladığınızda kendisi otomatik olarak sütunu büyütecektir.
Aylardan ilk olarak Ocak. Bütün ayları tek tek girmemek için yine Excel'in bir özelliği. Ocak yazdığımızda, sütuna tıkladığımızda altında sağ alt köşede bir tane kare şeklinde bir simge görüyorsunuz. Bunun üzerine geldiğinizde artı işareti çıkacaktır. Bundan aşağıya doğru tutu sol tuşla e, sürüklediğinizde kendisi otomatik olarak ayları ekleyecektir. Ben aralığa kadar ekliyorum ve bırakıyorum. Kira diyelim kiramız altı yüz elli lira olsun. Haziran'a kadar kiramızı altı yüz elli ödeyelim. Yine aynı şekilde sağ alt köşesindeki karenin üzerine geldim. Artının çıkmasını bekledim ve mouse'un sol tuşuyla basılı tutarak Haziran'a kadar sürüklüyorum. Temmuz'da kiramız yedi yüz lira olsun. Yine aynı şekilde bakın üzerine geldiğimde bu simge artı simgesi çıkıyor. Sol tuşla basılı tuttum ve aralığa kadar sürükleyip bıraktım. Faturamız ne kadar olacak? Diyelim ki yıllık faturalarımız iki yüz elli lira. Yine aynı şekilde sürükleyip bırakıyorum. Değerlerin sonunda farklı çıkması açısından faturaların ben bazılarını değiştiriyorum. Giyim masrafımız yine iki yüz lira olsun. Burada iki yüz on lira olsun. Şimdi aralarındaki fark on olduğu için ben şu şekilde ikisini seçtiğimde yine buradan sol tuşla basılı tuttuğumda bunu onar onar artıracaktır. Ben yine toplam değerlerin farklı çıkması açısından bazı değerleri değiştireceğim arkadaşlar. Eğlence. Eğlence için yine yüz on liradan başlatalım. Yine yüz otuz yapalım. İkisinin arasındaki fark yirmi olduğu için ben şu şekilde mouse'un sol tuşuyla basılı tutarak ikisini seçtikten sonra aşağıya doğru bıraktığımda bunları yirmi yirmi artıracaktır. Ben toplam sonucun farklı çıkması açısından bazı değerleri değiştiriyorum arkadaşlar. Çocuk ihtiyaçlarımız aylık yüz liradan başlasın. Daha sonra yüz beş lira olsun. Aradaki fark beş lira. Ben şu şekilde ikisini seçtiğimde yine beşer beşer artacaktır. Yine aradan birkaç değeri otomatik değiştirelim.
Yiyecek gıda masraflarımız iki yüz lira olsun. Sadece iki yüzü çekiyorum. Aradan birkaç tane değeri farklı gireyim ki sonuç farklı çıksın. Diğer de ek masraf olaraktan yüz elli lira olsun. Yine aradan birkaç tanesini değiştiririz arkadaşlar. Şimdi değerlerimizi girmiş bulunmaktayız. Toplam. Toplam kısmına geldik. Excel'de arkadaşlar hazır formüller vardır, fonksiyonlar vardır. Şimdi bunlardan bir tanesini oluşturacağım. Ee, toplam sütununda ocak satırına sol tuşla tıklıyoruz arkadaşlar. Burada F X gördüğünüz gibi fonksiyon ekle. Fonksiyon ekleye tıklıyoruz. Topla fonksiyonu. Tamam diyoruz. Şöyle yukarıya doğru çekeyim. Burada artık hangi e, nereleri toplatacaksak oraları seçiyoruz arkadaşlar. B'den başlıyorum seçmeye. H'ye kadar seçtim. Tamam dediğimde otomatik olarak topladı. Tekrardan yapalım. Bir alt satır için yapıyorum arkadaşlar. Mouse'un sol tuşuyla tıkladım. F X'e geldim. Fonksiyon ekle. Tıklıyorum. Hangi işlemi yapmak istiyorum? Toplama işlemi yapacağım. Topla sembolü seçili. Tamam diyorum. Ha, nerede işlem yapacağım? İşlem yapacağım yeri seçiyorum arkadaşlar. Yine mouse'un sol tuşuyla buradan sonuna kadar seçiyorum. H'ye kadar. Daha sonra burada kendisi zaten koddan otomatik olarak aldı. Tamam diyorum. bin altı yüz doksan beş lira. Burada arkadaşlar bu sembolü yine sürükleyip bıraktığımda ya da artıya çift tıkladığımda hepsini aşağıya doğru otomatik olarak aldı. Şimdi arkadaşlar yıllık gider tablosu. Buradaki yazıları, başlıkları birlikte kalın yapalım. Giriş menüsünden kalına tıklıyorum. Yine şunların hepsini seçiyorum. Başlıklar olduğu için kalın yapalım. Buradan bold kalın yapıyorum. Toplam değerlerimiz de kalın olsun. Yine buradan hepsini seçiyorum. Aşağıdan yukarıya doğru. Kalına basıyorum. Tamam. Şimdi tablomuzun tamamını seçiyorum arkadaşlar. Tamamını tablomuzun yatayda ortalayalım. Ve dikeyde de ortalayalım. Tablomuzu ortaladık. Şimdi bu tablomuza birlikte kenarlık ekleyelim arkadaşlar. Kenarlığı iki şekilde ekleyebilirsiniz. Birincisi giriş menüsünden buradan kenarlık ekleyebilirsiniz. Ben diğer türlü ekleyeceğim. Seçili alana sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir diyorum. Kenarlıklara tıklıyorum.
Burada kenarlık yok. Çerçeve. E, çerçeve dış kenarlık arkadaşlar. Burada aşağıda ön izlemesinde görüyorsunuz zaten. Daha sonra çerçeve ekledikten sonra bir iç kenarlık ekliyorum. Burada kendisi yine ön izlemeyi gösteriyor. Tamam diyorum. Ve çerçevemiz eklenmiş bulunmakta. Arkadaşlar, Excel'de yıllık gider tablomuzu birlikte hazırladık. Siz de bu şekilde kendi tablonuzu oluşturabilirsiniz. Teşekkürler, kolay gelsin.